Mahua bir kabus görerek uyanır ve bağırmaya başlar. Rüyasında Ramesh'in kendisini suçlayıp babasını öldürmekle itham ettiğini görür. Gerçekte Mahua'nın korkuları ve suçluluk duyguları su yüzüne çıkar. Ramesh, Mahua'yı suçlayarak onun ailesinin onurunu koruma çabalarını daha da zorlaştırır. Mahua ise cesur bir şekilde Ramesh'e karşı çıkar, onun babasına karşı işlediği suçu hatırlatır ve adaletin yerini bulması gerektiğini savunur. Bu arada aile üyeleri arasında gerginlik tırmanır. Büyükannesi Mahua'ya evde huzur sağlaması gerektiğini belirtir, ancak Mahua pes etmez ve Ramesh'in ayaklarına kapanmayı reddeder. Mahua'nın bu tavrı Ramesh'i ve diğer aile üyelerini rahatsız eder. Ramesh, Mahua'ya yönelik suçlamalarını daha da ileri götürür ve onun babasını öldürmekle suçlar. Mahua ise bu suçlamalara karşı direnir ve Ramesh'in kötü niyetli planlarına karşı koymak için elinden geleni yapmaya kararlıdır. Mahua, köydeki adaletin Tanrı tarafından sağlandığını ve Ramesh'in cezalandırılması gerektiğini savunur. Ramesh ise Mahua'nın iddialarını reddeder ve onu suçlayarak tehdit eder. Gerginlik daha da artar ve aile içinde büyük bir çatışma patlak verir. Ramesh, Mahua'yı küçümsemeye devam ederken Mahua adalet arayışından vazgeçmez ve babasının ölümünün arkasındaki gerçeği ortaya çıkarmak için mücadele eder. Mahua, ailesinin onurunu koruma kararlılığından geri adım atmaz ve Ramesh'e karşı çıkmaya devam eder. Mahua, şeker hastası olan Shambhu için şeker kullanmadan çay yapar ve herkesin önünde sunar. Bundi Mahua'dan gizlice çaya şekeri doldurur ve Shambhu çayı içince şekeri yükselir olduğu yere yığılır. Çayın içinde şeker olduğunu fark eden aile Mahua'yı suçlar. Aile üyeleri arasında büyük bir tartışma başlar. Shambhu'nun durumu kötüleşir ve doktor çağrılır. Doktor, Shambhu'nun şeker komasına girebileceğini söyleyerek durumu ciddileştirir. Bu sırada Dadi, Mahua'ya öfkelenir ve ona ceza olarak 100 tane acı biber yemesini emreder. Mahua, masum olduğunu iddia etse de kimse ona inanmaz. Shambhu'nun ailesi, onun sağlık durumunun ciddiyeti karşısında paniğe kapılır. Tartışmalar sırasında Padma da araya girerek Mahua'yı suçlamaya devam eder. Mahua suçsuz olduğunu ve çaya şeker eklemediğini tekrarlar ancak kimse ona inanmaz. Aile, Mahua'nın her yanlış adımında ona karşı giderek daha da sertleşir ve ona karşı duydukları nefreti açıkça ortaya koyar. Shambhu'nun büyükannesi, Mahua'ya bu hatanın bedelini ödetmeye kararlıdır ve ona yönelik cezalarını artıracağını söyler. Mahua, ailesi tarafından haksız yere suçlanmış hissetse de Shambhu'nun sağlığı için endişelenmeye devam eder.